Hoş geldin. Bir kükre de gönlümüz şenlensin ya. Ha? Pakoş. Zayıfladı mı kız? Ha? Oh. Gel bakalım. Dıp dıp. Dıp dıp. Hadi bakalım. Tartacağız seni. Dıp dıp. Dıp dıp. 3820. Zayıflamış. Tamam.
Bir de korona için bir ilaç var.
Aha. Tamam.
Bir de korona için bir ilaç var.
Aha. Bağışıklık sistemi kuvvetlendirici.
Onu böyle bir ara veremedik.
Gizem biraz sevsene Pakoş'u. Sen orada bazılarını görüyorsun ama bak ultraviyole ışık altında çok daha fazlasını görebiliyoruz. İki türlü hasta sahibi var.
Dur, dur,
Daha doğrusu bu konuyla alakadar hasta sahiplerinin hep böyle diyor, şaşırıyorum diyor. Kimisi burada çıldırdığı için, <laughs> kimisi burada sakin olduğu için. <laughs> Bak o sakin olanlardan. Allah'ım öpücükler. Öpücük, öpücük, öpücük. Hadi git.
Hadi gel.
Hadi git nazlı kız.